Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Biraz önce Bora Dündar geldi yayınıma. Biliyorsunuz geçen onun hakkında bir sürü suçlamayla alakalı ilgili videolar vardı. Ben de onun hakkında bir video çekmiştim. Ona yorum yazmış. Neyse arkadaşlar, boş verin. Merhaba. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Boran. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Yani bizim yerinde olmaya çalışıyor ama idare ediyoruz arkadaşlar. Olduğumuz yerde kavruluyoruz diyelim. Ne yapayım? Ama bundan sonra böyle şey olmayacak yani. Dedi ki video çekelim kanka dedi. Ben dedim eyvallah, o zaman video çekelim. Hakkında suç duyuruları vardı bu arkadaşın. Hakkında suç duyuruları vardı. Şusu busu vardı arkadaşlar. Bakalım. Öylesine vlog serileri olsun mu? Yazamıyorum ha. Vlog. Olsun mu? Evet. Evet arkadaşlar. Gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Boran. Bugün Bora Dündar diye bir arkadaş var arkadaşlar. Biraz önce onunla tanıştım. Instagram'ını verdi. Instagram'dan konuştuk falan. Onun hakkında video çekeceğim. Ortak bir video fikri var. Bakalım göreceğiz. Ne olup ne bittiğini göreceğiz. Onun hakkında daha çok konuşmak isterdim açıkçası. Fakat gerek yok. Hani bu kadar da uzatmanın bir manası yok arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba. Yeni gelenler için ben Boran. Tanımayanlar, tanıyanlar kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 17 yaşındayım. Şu soruyu sormayın artık. Ben 17 yaşındayım. Vallahi 17 yaşındayım. Gerçekten 17 yaşındayım arkadaşlar. 17 yaşındayım arkadaşlar. Merak yaşımı soruyorsanız 17 yaşındayım. Ve artık 17 yaşındayım demekten hem peki. Hem peki dendi. Kaç yaşındasın Bora?
Kaç yaşındasın Bora? Arkadaşlar, bilmeyenleriniz varsa ben Boran. Sohbet ederiz. Ha, tamam. Bora Dündar'la sohbet ettim biraz önce. Ben yaşını sordum. 16 yaşındaymış. Yani şu anda reşit olmadığı için yaptığı suçsa hapse giremiyor. 18 yaşında beklemeleri lazım arkadaşlar. Ki yapmadım diyor ama bilemiyoruz artık. Yayında konuşacağız. Yeni bir yayın açacağım arkadaşlar. Onu da konuşacağız. Meraklarınızı gidereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben de çok merak ediyordum. Hakikaten. Neden bu çocuğun üstüne atıldığı suçlar merak ediyordum. Hepsini videoda öğreneceğiz. Merak etmeyin. 2-3 güne videosunu çekeriz. Kim müsait olursa arkadaş. Başında bir sürü suçlamaları falan var. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmanın bir manası yok. Ben sizlerle sohbet etmeye geldim. Yanımda bir tane arkadaş var. Batu. Batu arkadaşlar. Batu Küçük Yavuz. İstiyorsa o size merhaba desin.
Merhabalar arkadaşlar.
Duydunuz arkadaşlar çocuğun sesini. Merhaba diyor. YouTube arkadaş, YouTube kendi kanalı hakkında ne söylemek istersin Batu Bey?
Efendim, duyamadım.
Kendi kanal hakkında ne düşünüyorsun? Onu söylemek ister misin? Kardeşim diyorum. Canım kardeşim diyorum.
Valla kendim kanalıma için bir şey demek isterim tabii ki.
İnşallah cümle kuracaksın. İnşallah. Siz o sırada konuşup durun. Ben çamaşırlar var, onlara asıp geliyorum. Bir yandan onları halletmem lazım. Çamaşır asıp geleceğim. Siz sohbet edin Batu'yla. Biraz muhabbet edersiniz. Ben geleceğim. Bu arkadaş da 20 yaşında. Neyse arkadaşlar. Yani o kadar video çekiyorum da yani Semih Çelik hakkında video çekmeyi de çok düşünmüyorum arkadaşlar. Tüm YouTuber'lar yaptı. Belki onun hakkında kısa bir video yapabilirim ama bilmiyorum arkadaşlar, her YouTuber yapıyor. Ben de gene sessiz kalmayıp videosunu çekeceğim. Videonun tamamını izledim. Orada inanmadığını söylemiştin.
Evet Bora. Yazamıyorum ki. Yazarken tuhaf elim kayıyor çünkü elim titriyor falan arkadaşlar. Tuhaf oldu. Orada videonun tamamını izledim. Orada inanmadığını söylemiştin yazdı arkadaşlar. Tam inanmadım da bakalım üstündeki suçlamalar hakkında ne yorum yapacak arkadaş merak ediyorum. Hatta bir yandan da Instagram'dan yazışıyorum arkadaşla. Hani şu anda bugün videosu çekseydim güzel olurdu. Güzel bir video falan çekmiş olacaktım. Fakat yoğunum dedi. Biz de bunu bu hafta yapsak çok güzel olacak arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum şimdi? Şimdi yapsak herkes de suçlu olup olmadığını öğrenmiş olacak. O yüzden hızlıca çekelim dedim. İnanmadığımı da söylemiştim evet. Fakat ne yapacaksın? Suçlar düştü üstünden. Fakat bir sürü insan çıktı o devreye. Yani en küçükleri de bu ha. 16 yaşında bu da. Suçlamalar hakkında ne yorum yapacağımı da bilmiyorum bu arkadaş hakkında. Kendisi konuşsa daha sağlıklı olacak kendi açısından. Dediğim gibi umarım gerçek çıkmaz bu suçlamalar ki 18 yaş altı olduğu için suçlamalar düşecektir. Hani bu kadar yorum yapabiliyorum. YouTube bu kadarını izin verebiliyor. Ben bu kadarını söyleyebiliyorum ancak çünkü dediğim gibi YouTube söylememe izin verseydi sansürlü söylerdim ama. Evet şu an yayındayım ben de. Evet şu an ben de izliyorum. O aileme gelen mahallede şöyle demiş. Bora sen yaz buradan ben söylerim, sıkıntı yok, konuşuruz yani. Hani dediğim gibi suçlamalar asılsız diyorsun. YouTube'a dönerek videosu ibreti alem yapacağız demişler. Ha tamam şimdi anladım da. Ama polisler geldiğinde hepsi kaçtı. Ha anladım şimdi. Bora sana bir teklifim var. Şimdi sen yayını açarsan şimdi o yayınına katılırsan ki video çekmeyi çok istiyorsun biliyorum. Fakat video çekecek çok bir zamanım yok. Bugün bir boşluk buldum. Ondan yararlanıyorum. İstiyorsan sen de bir güzel bir video çekelim. Eğer şu an konuşmak istiyorsan, kendinle alakalı, neden üstüne attığı suçlar konuşmak istiyorsan şu anda buradan yaz. Ben onları video çevirebilirim istiyorsan eğer.
Üstündeki suçlamalardan kurtulman lazım Bora. Biliyorum zor bir zaman yaşıyorsun ama geçecek, merak etme. Sen rahat ol. Ben halledeceğim. Bir yandan da yazıyor arkadaş. Göstersem mi bilmiyorum. Göstermesem daha iyi. Ben şu an arkadaşlar denk geldim. Yayında denk geldi arkadaş. Öyle tanıştım yani, normalde şu anda tanımıyordum arkadaşı. Sadece YouTube şeyde görüyordum. Ne bileyim, Twitter, o tarz platformlarda görüyordum Bora Dündar hakkında. Bu yayına gelip konuşması benim için daha sağlıklı oldu. Kendisini ifade etmesi açısından. Sizlerin de görmesi açısından güzel oldu. Bora, o zaman İkbal Uzuner, Ayşenur Halil hakkında söylemek istediğim şey var mı? Yani Semih Çelikli hakkında bir ilgin var mı? Tüm seyirciler bunu merak ediyor. Ondan soruyorum. İkbal Uzuner hakkında bir şey biliyor musun? Yayındaysan eğer. Hani tek bildiğim şu. Yani bayağı bir o tarz konuşmalar çıkmış arkadaşlar. Bir sürü konuşmalar çıkmış. Burak abi de söyledi ama ben bu videoyu yapamam. Yani yüreğim yemesi lazım yapması için. Ki o yürek bende de yok zaten. Ondan yapmıyorum. Çünkü psikolojimiz bugünlerde çok bozuldu. Başka haberlerden de dolayı. Ondan yapmadım. Ki yapmamı istiyorsanız abone olursanız sevinirim, yapacağım. Konuşmalar hakkında, yani Ayşenur Halil hakkında bir sürü bir şey vardı Twitter'da. Onları da gördüm. Böyle kanım çekildi. Gerçekten kötü bir haberdi. Hani bilmiyorum yapsam mı yapmasam mı, yorumlara yazın, yap diyenler yap yazsın, yapma şöyle yapayım. Yapma yap diyenler artı bir yazsınlar. Yapma diyenler şöyle, ben de cümle kuramıyorum artık, sinirim bozuldu. Çünkü bazen bu olayla hakkında konuşuyorum ama yani ne değişiyor bilmiyorum. Sadece psikolojimiz daha çok bozuluyor. Psikologlara ihtiyaç duyuluyor ama artık ben zaten normalde de psikolojim bozuk olduğu için psikoloğa gerek duymuyorum. Neyse. Boran yayını aç. Bora Dündar.
Bora Dündar yayını aç. Ha. Ortak yayına geliyor musun Bora? Ona göre yapacağım. Ortak yayına geliyor musun? Ortak yayına geliyorsan Instagram'dan şey atacağım sana. Link atacağım. Oradan gelecek misin? Ona göre açacağım ben de. Açınca yayına link at, geleceğim. Tamam. Şimdi açıyorum. Bora Dündar hakkında videomuz var. Onu kesintisiz izleyin arkadaşlar. O arkadaşla ben konuşacağım. Sohbet edeceğim. Hakkında suç duyuruları vardı. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar o yayına geçiyoruz. Görüşürüz.